Pandeminin zorunlu kıldığı sosyal izolasyonla beraber hayatlarımızda köklü değişimler yaşadık. Ev hanımlarından üniversite gençlerine bu zorunluluğun yarattığı yaratıcılık bakalım bizlere neler getirdi. Gülan Tekin Elmas yazdı. İyi seyirler. Ev tipi inovasyon geliyor.
Canım arkadaşlar, içinde bulunduğumuz Covid-19 tehlikesi nedeniyle evlerinize birer tabak yaprak sarma gönderdim tadım için. Nasıl buldunuz? Bence çok güzel oldu. Mis gibi vallahi.
Ben beğendim kız ama tuzu birazcık az.
Saniye, ağzının tadı yok senin. Tuzu tam kıvamında. Annemin tarifi hiç şaşmaz.
Ay bu ne kız? Kör olmaya mı? Pirinç mi yok taş mı belli değil. Dişlerim kırılıyor diye hep.
Bahriye senin dişin yok ki.
Vallahi bana da biraz pişmemiş gibi geldi ama.
Saniye bak manipüle oluyorsun, dikkat et. Ben Instagram'a posta koydum. Like atın, yorum yapın ona göre.
Vallahi ben beğenmedim yemeği. Hiç kusura bakma, yorum falan yapamam.
Aman size gönderen de kabahat zaten. Tabaklarımı da boş göndermeyin. Vallahi arkanızdan konuşurum.
Ben bu tabağa hiçbir şey de koymam. Ne koyacağım ya?
Çok üzüldüm Bahriye. Köpekler aç kalacak.
Ben yorum yazdım kız, sunumun çok güzel dedim.
Ha, sunum tabaklarımı çok sormuşsunuz.
Kime?
Eltime. Çok sormuşsunuz eltime. Züccaciyeci Basri'den aldım bunları.
Vallahi ben hiç kimseye sormadım. Bana ne senin tabağından ayrıca işte beğenmediğim bir tabak çeşidi.
Ay vallahi sizi arayan da kabahat. Kapat kapat, bir sürü işim var. Git.
Anne! Anne! Oo! Anam, garip anam. Sarma yapmış ne güzel ya. Çok acıktım.
He, onlar yemek için değil yalnız.
Ne için peki anne? Sarmalarla muhabbet mi edeceğiz?
Birazdan Instagram'da canlı yayın açacağım. Yaprak sarmanın tarifini vereceğim. Sunum için onlar.
E ben ne yiyeceğim?
Ya git mutfakta ne varsa onu ye.
Oo, mutfakta da çorba, makarna var. Helal olsun annem.
Bakmadan nasıl bildin lan?
Anne, ben mutfağa koku sensörü takmışım, tamam mı? Tencerede ne kaynıyorsa o buharla hop o sensöre gidiyor. Sensör de tak! <laughs> Telefonuma mesaj atıyor. Ne var? Çorbayla makarna. Süper.
Of, anca böyle gereksiz şeylerle uğraş zaten Ersin. Git dersini çalış, git.
Anne! Anne! Ya yapmasana şöyle şeyler gıcık gıcık ya.
O ne lan?
<laughs> Anneciğim, sosyal mesafe ölçer yaptım. Ne kadar gereksiz, gıcık, virüslü kişi varsa hepsini uzak tutuyor benden.
Hı, sensin gereksiz. Anne ya!
Üf, tamam kızım tamam ya. Bırak boş işlerle uğraşıyorsa uğraşsın. Babası gelince ona hesap verir.
Aa, sarma mı yaptın? Hı?
Anne bunun tuzu az. Böyle kuş üzümünü çıkar, yerine fıstık koy. Ya baharata da gerek yok, salça yeter.
Ay sanki bana Vedat Milor.
Anne niye öyle diyorsun ya? Geçen gün Hatice ablanın lokantada salataya nar eklettirdim. Üzerine de tulum peyniri var ya, of bayıldılar. Artık adı Ebru salatası.
Sen anca salat ol zaten. Bir gideyim de anneme yardım edeyim, bir işin ucundan tutayım. Yok.
Ersin! Ersin!
Babam mı?
Oğlum sen beni delirtecek misin lan? Ha? Lan! Lan! Ne oluyor? Lan!
Sosyal mesafe ölçer yaptım, ben yaptım.
Bak senin bu boş işlerin yüzünden yemin ederim bir gün elimde kalacaksın ha.
Ya ben ne yapmışım ya? Ne yaptım ben anne? Ha?
Ne yapmış baba, ne yapmış?
Ne yapmış gene acaba?
Ne yapmış biliyor musun? Kahveci İlhan'a bunun yüzünden 12 bardak parası ödedim be.
Ya babacığım ben İlhan abiye bazı taktikler öğrettim. O da taktiklere açık değilse ben ne yapayım ya?
Oğlum sen adamın bardaklarının üzerine niye isim yazıyorsun? Senin üzerine vazife mi?
Ya babacığım bu pazarlama animasyonu. Eğer İlhan abimiz bunun için açık değilse ben ne yapayım daha İlhan abimize ya? Ha ne yapayım?
Biz bu çocuğu, bu nasıl oldu hanım ya? Ha bu nasıl, bu bizim sülaleden değil. Ben sana söyleyeyim, kesin sizin sülale bu.
Vallahi ben de baktıkça kahroluyorum. Biz nerede hata yaptık?
Olsun anneciğim, herkes hata yapar. Önemli olan sonradan düzeltmek.
Düzelmiş hali bu mu kızım?
Ya ama size de yaranılmıyor ya.
Bir susun artık. Artık canlı yayın açacağım. Bak bu çok önemli. Şimdi yaprak sarmaların tarifini vereceğim. Herkes kendine çeki düzen versin. <clears throat> Sevgili takipçilerim, bugün posta paylaştığım yaprak sarmanın tarifini vereceğim.
Kaç kişi istiyor?
3.
Biraz bekleyelim isterseniz, takipçiler anca geliyorlar.
Ya anneciğim 5 kişi cam açmış. Kapat bence, kapat.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen annenle?
Bu devirde var ya babana bile güvenmeyeceksin demişler ya.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya bak durmuyorsunuz, soruyorlar onlar çocuklarınız mı diye. Evet, evet bunlar maalesef benim çocuklarım. Ürün yerleştirdim şu anda. <laughs>
Hatalı ürün efendim, hatalı ürün.
Bu da benim kocam. Yalnız kimse heveslenmesin, tapusu bende. Evet, şimdi tarife geçiyorum artık yavaş yavaş. Yaprakları haşlayın.
Ya kapatsana şunu ya.
Ya hayır kapatmıyorum ya.
Allah'ım ya.
Ersin bak o yaptığın şeyin adı ne onu soruyorlar.
Ha sosyal mesafe ölçer.
Ya Allah'ım gel, gel biri bir şey yazıyor seni soruyor bak buraya. Bak.
Merhaba Ersin ben. Siz kimsiniz?
Ya başka diyor buluşları var mı diyor.
Oo daha ne buluşlarım var. Sonra sizle paylaşacağım. Okey.
Ya yok daha neler ya. Bu benim canlı yayınım, bir çekil git ya. Gelen de geldi bak bir sürü insan oldu görüyor musun? Sevgili takipçilerim, haşlayın yaprakları, geçiyorum şimdi tarifi.
Ana kapı çaldı.
Kim geldi ki?
Kapı çaldı, açın kapıyı.
Biri mi çağırdınız? Kim geldi?
Bilmiyorum. <laughs> Bekleyelim efendim.
Kim o?
Merhaba. Ersin, sen misin?
Evet. Siz kimsiniz?
Buluşların için görüşmek istiyoruz. Biz dünyanın her yerinden yetenekli çocukları bulup onlar için çok önemli kapılar açıyoruz.
Wow! Duydunuz mu?
Sevgili takipçilerim, bir saniyenizi rica edeceğim. Zira şu an salonumun ortasında bir yabancı duruyor. Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Ersin'i desteklemek istiyoruz hanımefendi. Buluşları bizim için çok kıymetli.
Bunu.
Bana bak. Bana bak, dalga geçiyor. Bu bizle dalga geçiyor. Ben gözünden anlarım. Seni kim gönderdi? Bahriye mi gönderdi, kahveci İlhan mı?
Ben kendim geldim.
Bir de. Ya Şahin, Allah'ını seversen at şunu dışarı, dalga geçiyor bizle.
Hanımefendi yani siz öyle dahi mahi gibi bir şey arıyorsunuz benim anladığım da bu çocukta öyle bir şey yok. Siz çok yanlış anlamışsınız vallahi ya. Başka muhitte arayın lütfen, çok yanlış gelmişsiniz.
Ya şaka mı yapıyorsunuz?
Buyurun, yok.
Bu çocuğu harcamayın. Dahi bu çocuk yapmayın. Allah aşkına şu yüzüne bakın ya.
Yok, yok, yok. Vallahi çok yanlış anlamışsınız. Buyurun hanımefendi, buyurun, buyurun, buyurun.
Ah yazık ettiniz. Gerçekten yazık. Güle güle.
Hadi canım, hadi canım. Vallahi dalga geçiyorlar bizle.
Ya anneciğim, babacığım gözünüzü seveyim bir kadını dinleseydiniz ne diyor bu ya?
Ya neyini dinleyeceğiz oğlum? Yarım akıllının tekisin sen. Senden dahi mi olur? Hadi canım, hadi. Canlı yayınıma geçeceğim. Şimdi yaprakları haşladınız. İçini de koyduysanız kaydırın gitsin anacığım, kaydırın gitsin.